Herkese merhaba. Bu videoda Sirui'nin full frame kameralar için üretmiş olduğu Jupiter yirmi sekiz seksen beş T üç nokta iki standart zoom lensi hakkında konuşacağız. Öncelikle bu tipte gövde yapısı ve optik tasarım olarak daha yüksek kaliteli ve büyük olan lenslerin sinema kameraları için tasarlandığını belirtmem gerek. Şu an benim elimdeki objektif P L mount ve ben bunu Canon R beş C gövdede Sirui'nin kendi dönüştürücü adaptörünü kullanarak takabildim. E, temelde bu serideki, yani Jupiter lenslerden bahsediyorum. P L ve E F mount olarak üretiliyor bu lensler. E, dönüştürücü adaptörlerle R F ve E mount kameralarıyla da kullanabiliyorsunuz. Lensin optik yapısı on sekiz grupta yirmi iki elementten oluşuyor. Bu segmentteki lenslerden genellikle beklenildiği üzere parfokal optik yapıda standart zoom lens olduğunu söyleyebilirim. Parfokal nedir diye soracak olursanız, parfokal farklı odak aralıklarında, yani yirmi sekiz ile seksen beş e, fokal aralıkta istediğiniz bir zoom aralığını seçtiğinizde netliğin değişmemesi olayına parfokal deniyor. Yani bu şekilde ifade edebiliriz. Optik yapıdan bahsetmişken netlik değişiminde yaşanan, e, bir problem olan breathing, yani soluma problemi bu lenste göz ardı edilebilecek, e, derecede az, yani yok denecek kadar az. Kullanımım sırasında gerilla kullanımlar için ağırlığından ve yapısından dolayı çok zorlanmış olsam da, e, bunun belirgin bir şekilde imaj kalitesine yansıdığını ve sebepsiz bir ağırlık olmadığını anlıyorsunuz. Aynı zamanda gövde kalitesinin çok üst seviyede olduğunu da belirtmem gerek. Zaten bu tipte lenslerle çalışacağınız zaman kamera asistanı ya da asistanları gerektirir diye düşünüyorum. Yani set ortamında kullanılabilecek bir lens olduğunu düşünüyorum. İmaj kalitesine tekrar geri dönecek olursam, vintage ve doğal görünüme sahip doğal detay geçişleri ve arka plan bulanıklığı ile oldukça etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Videonun ilerleyen sürelerinde zaten örnek videoları izleyip kendiniz karar verebilirsiniz. E, Lensin T-stop değeri üç nokta iki ile T yirmi iki arasında değişiyor. E, on bir adet diyafram bıçağına sahip, odak değişiminde T değeri sabit kalıyor ve yumuşak geçişli diyafram halkası ile ara diyafram değerlerine de pürüzsüz geçiş yapabiliyorsunuz. Lensin minimum netlik mesafesi yetmiş santim. Fokus halkası yumuşak bir hissiyata sahip ve rotasyon açısı iki yüz elli dokuz derece olarak tasarlanmış. Böylece iki netlik odağı arasında soft geçişler yakalayabiliyorsunuz. Yine zoom halkası da oldukça yumuşak, fokal aralığı okuyabilmeniz için geniş bir pencerede, e, zoom değerlerini okuyabileceğiniz şek-, şekilde tasarlamışlar. E, filtre çapı yüz on milimetre. Çok büyük ihtimalle kullanılacak olan setup'ta matte box ile kullanılır diye düşünüyorum. Çünkü çok rastlanılan bir filtre çapı değil. Gövde ağırlığı ise iki buçuk kilo. Başta da belirttiğim gibi gerilla kullanıma çok uygun olmasa da bu standartta sinema zoom lensler için herhalde normal sayılabilir. Lensle kaydettiğim örnek görsellere bir göz atalım isterseniz.
SIRUI Jupiter Prime inceleme videosunda söylediğim gibi bu lens de ekonomik, kendisinden bekleneni fazlasıyla veren bir standart zoom full frame sinema lensi olduğunu söyleyebiliriz. Umarım video bilgilendirici olmuştur. Yeni ekipmanlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.